Bölümünden herkese merhaba. Ama bir önceki videomuzda o korkunç dolu canavarların olduğu oyundayız. Ve bu oyunda canavarlar bizi yakalayacak. Bir önceki bölümde ne yapmıştık? Tabii sizi bulacağım. Bu da kim? Evet. Arkadaşlar bir önceki videomuzda kostüm giymiştik ama bu sefer kostüm yok. Aa, koşum, koşuşum şey oldu. Arkadaşlar şimdi canavarların olduğu bölüme gidiyoruz. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu sefer başka bir gizli bölmeler de var. Umarım karşımıza yine canavarlar çıkmaz. Burası neresi? He, aşağısı boşluk olmalı. Bildiğim kadarıyla evet boşluk. Ben yıllar önce oyunu oynamıştım. Burası neresi? Daha fazla çok yakındı işte, burayı bulduk. Koşalım koşalım. Arkadaşlar. Aha, canavarlar geliyor, ben burada kaldım. Ne yapacağım ben? Nerede? Şimdi gidip e, diğer taraflara gitmeliyim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. İkinci bölüm. Arka Odalar Backrooms'un ikinci bölümü. Hii, canavar sesleri geliyor ve canavarlar karşıma çıkacak mı acaba? Evet. Koşuyoruz. Şimdi şuralara gidelim. Arkadaşlar, şehrin derinliklerindeyiz. Bu arka odalardan korkuyorum. Bu da neydi böyle? Arkadaşlar bir korku <laughs> Dur bir saniye, oradan geçince mi bu böyle oluyor? Çok korkunç. Buradan ayrılalım. Hmm, şimdi derinliklere gidelim. Umarım burada hiç kimse yoktur. Yok. Tamam hadi gidelim. Evet. Yok. Arkadaşlar. Aa, oyundan attı. Bir daha girelim. Arkadaşlar patlıyoruz. En kötü yer burası galiba bildiğiniz gibi. Hemen oyna. Evet, geri döndük. Ve şimdi şey iyice gitmemiz gerekiyor. Bu çapraz yoldan gittik. Dümdüz gidelim. Hii, canavar sesleri geliyor. İyi ki canavar burada değil. Şuradan gidelim bakalım. Hop. Bir şey bulamazsak eğer gitmemiz, gitmek zorunda kalacağız.
Evet. Burası neresi? Kapkaranlık olduğu yer. Buradan uzaklaşalım önce. Arkadaşlar, video sonuna kadar izleyin ve görün. Hı hı. Nerede? O bir gizli bölmeler falan vardı. Hiçbir şey bulamadım. Hadi, hadi. Keşke arkadaşım Teraziler Oyunda da burada olsa ya. Ne güzel oynardık onunla. Duyduğuma göre ismimi benden çalmış olmasın. Çalmaz. Genelde ismimi is-, benimle aynı yapmış genelde. Kanalın ismini. Rüzgar. Kaçalım bakalım. Şuraya gidelim mi? Gene aynı yer belki orası. Boş. Kafana kısılacağız birazdan zaten. Canavar geldiğinde ölürüz. He, canavarlar yok. Neden herkes burada? Hı. Tamam, o zaman gidiyorum ben. Tamam, yok. Gizli bölmeyi arıyorum. Umarım öyle bir zor yere saklamış olamaz. Kapıya bir şey oldu. Hadi bakalım. Neredesin? Neredesin? Kapı. Kapıyı bulamıyorum. Canavarların oluştuğu yerde canavarlar varsa. Ay, bu oyun ürkütücü. İkinci bölüm. Burası neresi? Sonuna kadar gidiyorum. Yok, burası da sonmuş. Yok, burası da değil. Gizemli bölmeler benim birazdan kafamı sıkıştıracak. Gidelim bari şuradan. Burada birisi bir şey yok. Aramaya devam. Ne oldu? Hiçbir şey yok. O da ne? He, bir kızmış. Canavar sandım. Gidelim buradan. Dur bir saniye. Şu videoyu durduralım da. Evet arkadaşlar, galiba yolu buldum. Bazı bölmeler sonucu. Nerede? Hiçbir şey bulamadım. Backrooms, arka odalar. Aha. E, ne oldu? Deprem oluyor galiba. Deprem oluyor arkadaşlar. Hemen kaçalım.
Ne yapalım arkadaşlar ya? Yok, çıkamadık. Hii, canavar sesi geliyor. Orası da kafana kısırık bir yer ama buradan kaçış yolu var. Oysa da ya bence kaybolduk. Her yer ama birbirine benziyor. Ben burada da kafana kısıldık. Aynı yere tekrar döndük. Bence kayboldum ben. Geçen her şeyi bulmuştum. Ne oldu bir anda böyle? Aha, buldum galiba. Aha, bu da ne? Arkadaşlar buldum gizli bölmeyi. Evet. Adamın kasasının düğmesini bularak günlerdir çabalıyorum. Bir tozun etrafında fazla geçirdikten sonra, zaman geçirdikten sonra bazı serseriler fark ettim. Ay hadi ya, tamam. Burada hiç kimse yok değil mi? Aa, ne buldum? Araç. Aldım. Sonuna kadar gideceğim bu deliğinin. Canı deliği buldum. İşte. Oraya bir şey gelmezse. İşte burası değil mi ya? Deliği bulduk. Arkadaşlar deliği bulduğumuz için e, şimdi sıradaki gizemli bölmeye gidiyoruz. Hadi nerede? Hmm, yok. Arkadaşlar kayboldum. Canavar yok. Umarım. Hiç kimse çıkmadı. Ee, burada kayboldum ben. Ne yapacağız? Canavarın yerini öğrenmemiz lazım. Canavarın yerini zaten öğrendik. Arkadaşlar neyse. Ee, burada kaybolduk sanırım. Ben burada mahsur kaldım. Arkadaşlar canavar sesleri geliyor. Uf, yapıyorlar yani. Eğer birazdan e, bir sorunumuz falan çıkmazsa e, hemen çıkışı bulup ka- kazanacağım oyunu. Şu anda bakılırsa arka odalarda hiç kimse yok. Fener var ama yanımda. Feneri bıraksam mı? Feneri bırakma şeyi de yok. Şurada alışveriş şeyi de var. Hmm. Buradan ne alası yok alıyoruz. Umarım. Burası da kafana kısılık bir yer. Kaybolacağız birazdan. Kaybolduk zaten. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Gizli deliği bulduk. Adamla sohbet ettim. Ee, sıradaki üçüncü bölüm gelir mi gelmez mi bilmiyorum. O yüzden şuradan bir reset çıkarayım. Kendi doğum yerimize geri dönelim. Tamam. Şimdi geleceğiz. Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve